Asgari ücrette eşdeğer olması lazım.
Hı hı.
Gün Medya Yönetim Kurulu Başkanı Güngör Atak, emekli maaşlarının asgari ücretle eşdeğer olması gerektiğini ifade etti.
Asgari ücrette eşdeğer olması lazım.
Hı hı. Asgari ücretin altında kalmıştı.
Ya en, en kötü tabii. En kötü asgari ücrette eşdeğer. Bir daha da emekli maaşı kaç lira artacak diye düşünmeden şey ne artıyorsa, asgari ücret ne artıyor, emekli maaşı da o, o şekilde artması.
Herkes için. Şimdi burada şöyle bir şey var ya, on bin ve üzeri alanların mesela almadı zam, onlar da zam bekliyorlar. Burada bir adaletsizlik var mı?
E şimdi şöyle, mesela şimdi adam diyecek ki ben işte zamanında şöyle prim yatırdıydım, böyle uçtuydum.
Bunu nasıl düzenleyelim?
Mesela buradaki en büyük e, sıkıntılardan bir tanesi de Bağkur'la, Bağkurlu'yla sigortalının arasındaki fark.
Hı hı. Evet.
Ya bunu da önceden de konuştuk. Bunu bakan da söz verdi, Cumhurbaşkanı da iyileştirme yapılacak dedi. Yapmadı mesela. Şimdi Bağkurluların hepsi çaktı kaldı, emekli olamadı.
Yüksek emekli maaşı alanların durumunun zaten iyi olduğunu, düşük emekli maaşı alanlara ise yedi bin beş yüz liranın az olduğunu anlatan Atak, son viraja girerken değişebilir dedi.
Ama emekli maaşına gelince gerçekten de emekli maaşının yedi bin beş yüz lira. Keşke sekiz bin beş yüz lira olsaydı. Yani en azından yani yaşana, bak şimdi şöyle yaşanabilecek.
Bu enflasyonda hiçbir şey az.
Şimdi mesela yüksek emekli maaşı alan insanların bazı yerlerden de geliri var. Bak düşük emekli alan, emekli maaşı alan insanların gerçekten geliri yok. Yani onunla geçinen insanlar var. Yani buradaki en büyük şey bu, adaletsizlik. Şimdi adam zamanında bir sürü prim yatırmış, bilmem ne yapmış. Zaten ekonomik durumu iyi. Bu yatıranların.
Hı hı.
O zaman da iyiymiş, şimdi de iyi. Ama bu parayla geçinen insanların kesinlikle e, az bu para. Yani yedi bin beş yüz lira. Ya bu seçim vaadiyle böyle oldu. Belki son viraja girerken, seçim virajına girerken de bu iş o paraya doğru dönebilir.
Asgari ücretin on bin olacağı konuşuluyor bu süreçte de.
Tamam işte yani şimdi asgari ücret on bin olursa zaten e, vay haline herkesin.
Enflasyonun.
Tabii yani şimdi durduramıyor enflasyon.
Gazeteci Ayhan Aykanat ise maaşlara zam yapılmasını doğru bulmadığını belirterek bu durumun piyasada başka hareketliliği de beraberinde getirdiğini söyledi.
Valla ben başka bir şey söyleyeyim. İnsanlar kızsın biraz. Yani ben böyle maaşlara zamlar yapılmasını falan doğru bulmuyorum. Sonuç itibariyle bu maaşlara zam geliyor olması e, piyasada başka bir hareketliliği beraberinde getiriyor. Alım gücün bir önceki maaşına göre daha da düşmüş oluyor aslında.
Evet.
E, ve bu nedenle de özellikle bu tür maaş artışları, hani bunlar bir de doğal değil, anlatabiliyor muyum? Yani günün şartlarına göre uyarlamak falan istiyorlar ama o kendi mecrası içerisinde piyasa şartları, işte alım gücünün standart bir şekilde devam ederken biraz düşüyor olmasını dengelemek amacıyla falan değil.
Çok, evet.
Sonuç itibariyle doğru bulmuyorum o nedenle.